Evet arkadaşlar, bugün dinlenme ve yenilenmenin öneminden bahsedeceğim. Aslında buna çok uygun bir gün. Çünkü bugün benim dinlenme ve yenilenme günüm. Ee, ve şu anda trafikteyim. Karşıya geçiyorum. Bugün güzel bir gün geçirmeyi planladık arkadaşımla. Ee, haftanın bir gününü kendimize ayırmamız, özellikle işten uzaklaşmamız, hiçbir şekilde düşünmememiz. Gerçi şu anda bir de mali müşavirin e, bürosuna da uğramam lazım evrakları teslim etmek için ama bırakıp çıkacağım mesela. Hani işle ilgili minimal düzeyde tutup e, daha çok hayatın keyfini çıkarmaya, vücudumuzu ve zihnimizi, ruhumuzu dinlendirmeye e, bakımı aldığımız bir periyot. Şimdi fakat bu bile e, kafa karışıklığına neden olan bir şey. Bunun ayarını yapabilmek meziyet. Çok önemli bir meziyet hatta. Kimisi az yapıyor, farkında değil. Yeterince yaptığını zannediyor. Kimisi, kimisi de cılkını çıkartıp e, normal görüyor. Şimdi Robin Sharma bu konuda çok beğendiğim, yani bu konuyu adeta hani derinlemesine inceleyip bize izah eden birisi. Ben en son Alışkanlık Kampı ismindeki eğitimini de aldım online olarak ve orada da bu konuya ayrı video koymuş. O kadar önemli. Özetleyecek olursam onun söylediklerini size. Bir kere dinlenme ve yenilenme bir lüks değil arkadaşlar, bir gerekliliktir diyor. Katılıyorum. Çok doğru. Yani biz büyük hedeflerimiz var diyelim. Çok çalışıyoruz. Ama işte hiç durmadan, dinlenmeden çalışmak, insan vücudu ve zihni gerçekten arkadaşlar çok fazla baskıya dayanabilen bir organizmayız ama belli bir süre gidebiliyor. Kimimizin kapasitesi bir hafta beş saat uykuyla deli gibi çalışmaya müsaade ederken kimimizin o kadar bile etmiyor. Kimimiz mesela çok ciddi bir proje yetiştiriyordur. Ee, bir ay bile e, insanüstü bir gayret sarf edebilir. E, fakat buradaki dengeyi gene hepimiz kişiden kişiye değişeceği için kendimiz kurmalıyız. Ama genel yol gösterme haritası olarak şöyle, e, Twin Cycles of Elite Performance diye de bir şey, videonun başlığı bu. Yani elit performansın ikiz döngüsü. Yani üst düzey performansın ikiz döngüsü diyebiliriz. Birinci döngü sıkı çalışma periyodu. İkinci döngü, döngü rest and recovery, yani dinlenme ve yenilenme döngüsü. Şimdi burada net bir plan olarak bize şunu öneriyor. Haftanın bir günü no device day, yani elektronik aletlerden tamamen uzaklaştığımız, e, sosyal medya kullanımını sıfırlamak tabii ki en iyisi ama çok oldukça sınırlandırdığımız, işle ilgili mail okumaktır, yazışmadır, e, şeyleri minimuma indirdiğimiz bir gün, haftada bir gün tavsiye ediyor. Ayda bir arkadaşlar birkaç gün tavsiye ediyor. Yani mesela iki üç günlüğüne bir yere uzaklaşmak. E, bir Ya kamp yapmak olabilir, işte bir dağ evinde kalmak, arkadaşlarınızla bir takım aktiv-, aktivitelere katılmak gibi olabilir ya da bir kısa süreli bir seyahate çıkmak gibi. Ama birkaç günü abartmıyoruz gene, iki üç günden bahsediyorum. üç ayda bir ise arkadaşlar bir hafta off. üç ayda bir. Yani fazla gibi geldi bana ilk duyduğumda ama ya yılda dört kere de yani arkadaşlar sıkı çalışan bir insan ama hak etmiyor mu sizce de? üç ayda bir, bir hafta bir izin yapmayı kendine. Şimdi dolayısıyla bunlar tabii ki Robin Sharma'nın kendi incelediği, beraber çalıştığı üst düzey performanslı insanlardaki ve Amerikan kültüründe gözlemlediği şeyler olduğunu ağırlıklı olarak düşünecek olursak kendi kültürümüze, Türk yaşam, Türkiye'deki yaşam şartlarını falan göz önüne alarak kendinize göre bunu şey yapabilirsiniz. Benim dediğim gibi cumartesi çalışıyorum aslında. Akşam iki tane görüşme yapıyorum ama akşam saatlerinde. Dolayısıyla bütün günü kendime ayırıyorum. Ivır zıvır işlerim varsa dışarıda halletmem gereken onların hepsini cuma bu saate topluyorum. Cumartesi de off aslında benim. Ee, cumartesi keyfi bir çalışma durumundayım. Yani eğitim içerikleri üretiyorum, kanala videolar atıyorum bildiğiniz gibi, canlı yayın yapabiliyorum. Bazen de yapmıyorum. Yani canım istemiyor bazen. O gün tamamen kitap okumaya veriyorum. Belki biraz oyun oynuyorum birkaç saat. Ne bileyim ben e, film izleyeceğim varsa ki aylardır izlemedim inanın. E, dizi ya da film. Ona vakit ayırabiliyorum. Ya da işte yap, tamamlanması gereken işler varsa. O bile yoğun çalışma temposundan, yaptığınız ana işten sizi uzaklaştırdığı için böyle günler özlüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar sıkı çalışma döngüsüne girmeyi iple çeker hale geliyorsunuz. Burada spor yapan arkadaşlar için şunu da kast, e, söylemeden edemeyelim, etmeyelim, geçmeyelim. Spora da dinlenme günü vermemiz gerekiyor. Şimdi Rest and Recovery gününde e, ağırlık altında çok ağır çalışmak bu sefer gene bedende aynı tahribata yol açtığı için, aynı yüklenmeye yol açtığı için tam manasıyla bir dinlenmiş ve yenilenmiş hissedememenize yol açabilir. Dolayısıyla zihnen, ruhen ve bedenen aynı güne bunu denk getirmemiz çok daha iyi sonuç verecektir diye düşünüyorum. Ee, şimdi bu söylediklerim arkadaşlar çoğu kişiye de uygun değil yani. Kim sıkı çalışıyor ki? Sıkı çalışmanın bir tanımını yapalım önce. Yani lay lay lom e, yaptığını zannederek spor yapan, yaptığını zannederek e, işini yapan, ne, nasıl kaytarabilirim, daha az çalışıp nasıl daha çok para kazanabilirim, nasıl daha az, e, bunda bu arada bir sakınca yok böyle düşünmekte. Çalışma saatlerinizi azaltıp daha fazla para kazanabilmenizin yolları var bu arada. Onu eleştirmiyorum. Ama kolaya kaçmaktan bahsediyorum. Ha, çalışmayayım ama köşeyi de döneyim. Ya da işte o proje gene de e, noksansız gerçekleşsin.
E, şeye vurduğunuzda son derece şansın yaverlik ettiği <laughs> azınlık bir zümre dışında arkadaşlar, e, çoğumuz için aksilikler yakanızı bırakmayabilir. E, yeteri hazır, hazırlığı göstermezseniz, yeterli çabayı göstermezseniz, yapmanız gerekenleri yapmadıkça karşınıza çıkacak engellerin sayısını arttırabilirsiniz. Unutmayın, Sparta savaşçıları derdi ki, dermiş ki antrenmanda kanarsan savaşta fazla kanamazsın. Yani öyle bir antrenman yapıyorlar ki arkadaşlar, çok iyi savaşçılara dönüşüyorlar ve de savaşta çok başarılı oluyorlar, daha az e, yaralanıyorlar karşı ordulara göre. Ama düşünsenize yani, biz nasıl olsa iyi savaşçılarız, fazla antrenman yapmamıza gerek yok. E, savaşta zaten e, uzun zamanlar arasında çıkıyor. Savaş geldi mi düşünürüz deseler, o kadar iyi kılıç sallayabilirler mi? O kadar iyi kalkan kullanabilirler mi? Her gün kendilerini buna maruz bırakıyorlar. Yaptıkları iş onların. Onlar savaşçı. Siz de kendi işinizde kalkanınızı iyi kullanmayı öğreniyor musunuz? Kılıcınızı iyi savurmayı öğreniyor musunuz? Her gün bununla ilgili pratik yapıyor musunuz? Hedefleriniz var mı ve bu hedeflerle ilgili çaba sarf ediyor musunuz? Bizim kendimize dönüp sormamız gereken sorular bunlar. Dinlenmeyi hak ediyor muyum? Bakıyorum ben çevreme. Ya çok fazla da bir elit performansı bırakın. <laughs> Sıradan vasat performansın bile altında yapan insanların ben performansımı nasıl daha yukarıya çekebilirimden daha çok hafta sonu nereye kaçsak, nerede mangal yapsak, hangi gece kulübünde sabahlasak bunun arayışı içindeler. Adam oturmuş mesai saatinde gideceği tatilde nerede yemek yenir, nerede bilmem ne yapılır bunları araştırıyor. Ee, ondan sonra ben niye ter, ta, terfi edemiyorum dersin. Ondan sonra niye beni işten çıkarma listesinde baş sıralara yerleştiriyorlar dersin. Dost acı söyler arkadaşlar. Ben pış pışçı değilim. Ben harikasınız, olduğunuz gibi devam edin. Hayatın tadını çıkarın. Boş verin, olacağına var diyecek son kişiyim. Çünkü bu yöntemin işe yaramadığını birinci elden biliyorum. Yakın çevremde biliyorum. Çalıştığım insanlarda biliyorum. Biliyorum arkadaşlar. Bunu bize bizden ilerideki insanlar da söylüyorlar. Öğütlerini dinleyin, kitaplarını okuyun. Brian Tracy'ler, Robin Sharma'lar, üst düzey performansı savunan herkes aynı şeyleri öğütlüyor bize. Sıkı çalış ama iyi dinlen. İyi tabii ki keyfini çıkartacağız hayatın. Arkadaşlarım, sıkı çalışanlar hayatın keyfini daha iyi çıkartıyor. Adam dört gün hayatın keyfini çıkardığını zannediyor. Yaptığı ne? Yaptığı ne?
Ama elit performansa sahip birisi kendini taşıdığı statü ve gelir e, durumu sayesinde bir gün ayırıyor haftada ama o bir günü kral gibi geçiriyor. Anlatabiliyor muyum? Ne istese onu yapıyor. Onu yapacak maddi güce sahip oluyor en azından. O yüzden bir dönem fedakarlık yapıp kendimizi, şimdi şey, bir de şu vardı, onu da size söyleyeyim. Başarılı insanların dinlenme ve sıkı çalışma rasyoları iyi kalibre edilmiştir. Bakın, iyi kalibre edilmiştirin altını çiziyorum. Siz kendinize göre bunu objektif bir şekilde tembelliğe kaçmadan, kendinizi aşırı derecede yüklemeden iyi kalibre etmekle mükellefsiniz. Ben mesela koçluğunu yaptığım insanlarda e, çok kendine yüklenen, yeri geliyor dizginlemem gereken arkadaşlarımız var. Bunlar üç dört kişi bakın, az değiller. E, toplam Inner Circle kadromuzun yaklaşık yüzde otuzu eder, yirmi beşi eder. Dolayısıyla e, bunları dizginlemem gerekiyor. Cuma gününe bir doğada yürüyüş koyalım. Bir gün ders çalışmaktan ya da işte sıkı işle alakalı sıkı çalışmaktan uzaklaşalım gibi ben e, teklif etmek durumunda kalıyorum yani. O kadar yükleniyorlar kendilerine. Ama bazı arkadaşlarımız var. Yapması gereken bile yapılmıyor, yapılmayabiliyor. O dönemsel olarak bozulmalar olabiliyor. Onları da çekip çevirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar çok önemli bir konu. Bakın, fazla üzerinde durulmayan konu. Sosyal medyada herkes çalışmanın önemi, disiplinin önemi, irade bilmem ne. Artık bunu herkes biliyor yani. Biz nüanslara eğil, eğilmeliyiz artık. Tamam mı? Bilinmeyen noktaları gözden kaçırıyor olma riskiniz çok daha fazla. Spora haftanın yedi günü gidiyordum arkadaşlar. Çok çalışınca çok kas olacak sanki. Hayır. Dinlendiğim zaman haftada artık iki gün off veriyorum. Cuma ve pazartesileri spor salonuna gitmiyorum. Ve vücudum çok daha iyi hissediyorum. Çok daha kilo aldım. İstediğim oydu. Hacimlendim. Kaslarım daha çok büyüdü dinlendiğim için. Yani bu nedenle her alanda e, uykumuz, özellikle Rest and Recovery'nin ayrılmaz bir parçası. Arkadaşlar, az uyuduğunuz zaman performans düşüyor. Bilişsel fonksiyonlarınız yerine, yerine gelmiyor. Ha bu, bu konu yani on dakikalık bir videoya sığdırılacak bir şey değildi. Zaten on iki dakikaya yaklaştık. Ee, uyku için ayrı video çekeceğim. Ama bunun çok önemli bir parçası olduğu için şunu söyleyeyim. beş saat uyuyayım, dört saat uyuyayım, altı saat uyuyayım, daha fazla sürem olsun, daha çok çalışıp performans ortaya koyayım dersiniz. Ama uykulu uykulu gezmekten başka bir şey yapmadığınızı da fark edebilirsiniz. Kafanızı toplayamadığınızı, odaklanamadığınızı fark edebilirsiniz. Uykuyu da optimize etmemiz gerekiyor. Çok derin bir konu. Ona ayrı video çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.